Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PK XD'ye yeni gelen güncellemeyi, yani yeni gelen evlere bakacağız arkadaşlar ve yeni gelen güncelleme inceleyeceğiz arkadaşlar. Bildiğiniz üzere arkadaşlar XD arşivleri etkinliği sona erdi arkadaşlar. Bildiğiniz gibi uzun bir aradır YouTube'da pek aktif olamadım sınavlarım yüzünden. Bunun için özür diliyorum. Bu arada kutu neden mavi? Akşam olduğu için sanırım. Bu unicorn da ne alaka? Arkadaşlar benim unicornum yok ki. <laughs> Çok garip.
Öylesine gezinmeye geldim kardeş.
Hiç paramdan falan da gitmemiş. Benim unicornum yok. Çok değişik arkadaşlar. Şimdi haberleri okuyalım. Yeni evler. PK XD evreninde çeşitli deneyler yapabileceğin yeni laboratuvar evi geldi. Yanında yeni lezzetler pişirebileceğin restoran evi de geldi. Yeni çıkartmalar gelmiş arkadaşlar. Ama ben bunları görmedim. Şeyde bir bakalım arkadaşlar. 200 liramızı da aldık.
Para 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 para.
Yorumlarda niye yok? Sanırım arkadaşlar sticker şeylere geldi arkadaşlar. Sticker çıkartmalara geldi. Burada değil. Şeyde arkadaşlar. Bu arada yeni şeyler gelmiş. Gördüğünüz üzere meslek fuarı etkinliğinde de gelmişti bunlar. Restoran evi gelmiş. 280 elmasa satılıyor arkadaşlar. Bir de doktor koleksiyonu var. Kendi yemekhane yarat. Sevgiyle bak. Ben gözcü almıştım. Başka da bir şey yok arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar buradan çıkıp dünyaya ışınlanalım, bakalım neler var. Bu arada şu olaya çok takıldım yani. Benim unicornum yok. Niye var? Çok garip. Ne? <laughs> Şimdi arkadaşlar gördüğünüz üzere çok güzel evin içine girelim diyeceğim ama niye girilmiyor? Girilmiyor arkadaşlar evin içine. Başka bir kapısı mı var? Şuradan girmeye çalışalım. Buradan da girilmiyor. Arkadaşlar galiba buradan içeri giremiyoruz. Çünkü girilmiyor gördüğünüz gibi. Buradaki <laughs> sandalyelere oturduk. Buradaki kapıdan başka giriş mi var? Burada kapı var, belki oradan giriliyordur. Çıkamıyorum. Çıkamıyorum. Çıktım arkadaşlar. Şimdi buraya da buradan da girilmiyor. Nasıl bir şey yaptınız yani? Admin evi vardı, ona giriliyordu. Buradaki sürpriz kutuyu da alalım arkadaşlar. İçinden 375 altın verdi. Gördüğünüz üzere arkadaşlar güzel bir güncelleme olmuş. Güncelleme derken evler. Ama bu evler altına satılsa daha iyi olurdu gördüğünüz üzere. Buradan da çıkış yok galiba. Evin içine bakalım. Evin içi normal bir ev arkadaşlar.
Gördüğünüz üzere mutfak falan var. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Benim bugünlük videom bu kadardı arkadaşlar. Videomda sizlere PK XD'ye yeni gelen evleri ve XD arşivleri etkinliği sona erdiğini ve <laughs> kutunun yerini gösterdim arkadaşlar. Siz de bunun karşılığında abone olup like atabilirsiniz arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.